Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yani ne gündü? Koskoca borsanın bu kadar bir aşağıya, bir yukarıya, bir aşağıya, bir yukarıya, yemin ediyorum başımızı döndürdü adamlar. Ya gerçekten top gibi oynuyorlar bizi arkadaşlar. Top gibi oynamamak için de büyük resmi görebilmek lazım arkadaşlar, inanın. Yani büyük resmi görebildiğimiz an aslında işler çözülecek. Ben bugün sonlara doğru artık bir tane TradingView'a grafik attım. Ben dedim ya Allah giriyorum. Ki o esnada borsamız -2 idi. Yani açıp oradan TradingView'den bakabilirsiniz attığım grafiğe. -2 civarlarındaydı. Yani 1,5 ile 2 arasında eksiydi yanılmıyorsam, yanlış söylemiş olmayayım. Ben dedim artık burayı kırıyorsa battım. Yani bunu göze alarak ben giriyorum kardeşim dedim. Ne var ne yok girdim. Yani %80 civarları maldaydım ama kapanışa yakın hepsini fullledim. Doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık hep beraber şimdi bakalım. Bu arada şunu da söyleyeyim. İlk projemizden benim elimde kalan 6 tane hisse oldu arkadaşlar. Bunlara şöyle kabaca değinecek olursam, Exxon'un, Göknur'un ve PRKM'nin grafikleri şu an rezalet durumda. Yani acilen yukarılara atmaları lazım ki biraz toparlasınlar. Bu arada ben söylemeyi unuttum. Şimdi söylemiş olayım en azından. Indes'te ben tekrar %5'e çıktım arkadaşlar. 2,5'a düşmüştüm. Indes'te tekrar %5'e çıktım. Onu belirtmiş olayım. Bir de Zoren'de. Evet, Zoren %4'tü malım. Zoren'de de %5'e çıktım. Onu da hemen huzurlarınızda düzelteyim arzu ederseniz. Evet, şu anki yani bu hisselere dair portföy dağılımım bu. Yani 5, 10, 15, 18, 21, %24'ü bu projeye ait. Diğer geri kalan tüm mal diğer hisselere, yani bundan sonra size söylemeyeceğim dediğim hisselere dağıtmış durumdayım. BIST 100'ün çalışılmış görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunu ben şöyle bir kaldırayım Allah aşkına. Ortalık bir temizlensin. Buyurun. Borsamızın genel görünümü. 4 saatlik grafiği aldım. Daha rahat görebilirsiniz diye arkadaşlar. Bu şekilde bir görünüme sahibiz. Bakın biz şuradan yükselişe başladık. Şuradan başladık diyelim yükselişe. Ondan sonra ne yaptık? Şurada şöyle bir oluşum içerisine girdi borsamız. Şurayı da aşağı yukarı şöyle çizecek olursam eğer, böyle bir oluşum içerisine girdi borsamız. Buna bakacağız. Ne zaman bakacağız? Şuradan Elliott itki dalgası 1, 2, 3, 4, 5'ten bakacağız arkadaşlar. Bakın şuradan kalktığımızı varsayalım, atıyorum. Şurası 1 oldu. Burası şöyle tam dibinden getirirsem burası 2 oldu. Sorun şu ki burası 3 oldu. Burası 4 mü oldu? Böyle bir mesele var. Benim karar veremediğim arkadaşlar. Böyle bir durumumuz var. İleride buna karar vereceğiz. Yani biz şu an 3, 4 mü yapıyoruz yoksa hala 3'ün içerisinde miyiz? Buna daha sonra bakacağız. Buna henüz ben şahsen karar vermedim. Yani benim dinlediğim üstadlar, hocalar var. Ne bileyim ben yatırım kuruluşlarının temsilcileri var. Aracı kurum temsilcileri var.
Var oğlu var yani. Buna karar vermiş olanlar var, karar vermemiş olanlar var. Ben henüz karar vermedim arkadaşlar. Şu an biz 3. dalganın içinde miyiz? Yoksa 4. düşüşünü mü yapıyoruz? Ben henüz karar vermedim. Bu burada böyle kalsın arzu ederseniz. Zaten en büyük çelişki de bu. Birazdan bunu açıklayacağım size arkadaşlar. Yani beni gün içerisinde 100 kere fikir değiştirmeme neden olan şey bu aslında. Buna hep beraber bakacağız. Yani başka ustalara, uzmanlara, üstadlara sorabilirsiniz, edebilirsiniz. Ama kaçıncı dalgada olduğumuz konusunda benim tereddütlerim var. Bunu açık açık dile getireyim. Eğer 3. dalga, 4. dalga düşüşüyse bu, bunu işte yukarıya kadar yapacağız. Nereye gidebileceğine beraber bakarız şimdi. Ondan sonra bitireceğiz. Yok, biz hala 3. dalganın içerisindeysek o zaman çok daha farklı şeyler konuşacağız arkadaşlar. Şimdilik bu dalgaları ortadan kaldırmak istiyorum ben. Bakın, borsamız şöyle bir oluşum içerisine girmişti. Aynı zamanda eğitim babında olduğunu da söyleyebilirim bunu. Şunu buradan klonluyorum ben. Ve kırdığımız noktaya şu şekilde koyuyorum. Hemen hemen gitmiş miyiz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi hedefimize neredeyse nokta atışı gitmişiz. Yani bu kadar olur değil mi? Hedefimize varmışız. Çok şükür iyi. Peki şu an ne yapıyoruz biz? Gittiğimiz bu noktadan ne yapacağına karar veremeyen bir durumdayız. Tabii ki savaş çıktı, o oldu, bu oldu, bir ton şey ortalık karıştı görüyorsunuz. Şunu alırsam ben şöyle klonlayayım arkadaşlar. Şuraya koyarsam eğer böyle bir oluşum içerisindeyiz. Şunu kaldırayım, kafamızı karıştırmasın. Bakın arkadaşlar. Şimdi birçok Twitter'da da duyuyorsunuz, orada da duyuyorsunuz. Benden de duymuşsunuzdur. Burada bir omuz, baş, omuz, sağ omuzda oluşturduk arkadaşlar. Sağ omuzda oluşturduk. Bunun hedefine gideceğiz diye bir fikir var mı? Var. Bunun hedefi neresi? Şu şekilde 6200'ler diye bir hedef var. Yok kardeşim, onu oradan çizmesen şuradan çiz derseniz eğer, onu alayım ben bu bölgeye koyarsam da 6800'ler görünüyor arkadaşlar. Bu durum böyle. Ne zaman? Bu kanalı aşağıya kırarsak. İşte akşama kadar bizi deli eden şey bu arkadaşlar. Yani bütün medyayı, bütün televizyonları, Twitter'ı, ortalığı, her şeyi karıştıran bu. Burayı kırarsak biz buraya mı gideceğiz, buraya mı gideceğiz, oraya mı gideceğiz? Tabii ki şu bölge daha mantıklı gibi sanki. Yani 6800'ler daha mantıklı gibi ama ortalık çok büyük, karışacak olursa buralarda mümkün mü? Vallahi mümkün. İdi. İşte ben burayı artık kırmayacağımıza kanaat getirdiğim için bugün full mala girmeyi tercih ettim. Yani şunu açıklıkla söylemek istiyorum. Şurada bunu biz aşağıya kırar isek şu şekilde gideceğimiz yer hemen hemen buralar arkadaşlar. Yani 6800'ler görünüyor. He tabii ki 7200, 300, 7000, 7100, 6800, 6900 burada birçok destek var. Ama kabaca görünen bu arkadaşlar. İşte ben bu senaryonun olmayacağına, yani buranın kırılmayıp tekrar yukarı gideceğimize kanaat getirdiğim için full mala girmiş oldum bugün.
Dolayısıyla burayı kırarsak aşağılar, kırmazsak arkadaşlar kanal üstüne doğru devam edeceğiz. Peki daha önce ne olmuş? Önce ona bakalım isterseniz. Gelin şu bölgeye. Bu bölgeye ulaştıktan sonra aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı gördüğünüz gibi bakın 1, 2, 3, 4, 5. de vurup yukarı gitmişiz. Biz şu an o kadar debelenmedik aslına bakarsanız. Şöyle sayarsam 1, 2'ye daha ulaşamadan bu bölgelerde debeleniyoruz ama burada savaş çıktı. O yüzden bunu mazur görmek gerekiyor. Şunları da ortadan bir kaldırayım. O zaman neymiş arkadaşlar? Burayı kırarsak biz aşağılarda kendimize yer beğeneceğiz. Kırmazsak da kanal üstüne devam edeceğiz. Peki kırarsak ne olur biliyor musunuz? Daha önce söylemiştim ben. Elliott burası 3 tamamlanıp 4'e düşmüş oluruz. 6800'lere gelirsek benim daha önce Elliott dalgaları diye bir videom var. Lütfen onu seyredin arkadaşlar. Elliott dalgalarına göre bu 4'ün düşüşü 6800'lere tekabül ediyor. Biz oraya gelirsek ben şundan %100 emin olacağım ki 4. dalgayı tamamladık. Son bir 5. dalgaya çıkacağız. O yüzden de 3. dalgadayız diyenler %51 daha önde diye düşünüyorum ben. Peki bu bölgede bu hareketi yapıyoruz. Bu nedir Allah aşkına derseniz arkadaşlar bunun toplamına baktığımızda tabii ki tekrar söylüyorum bu 4 saatlik bir grafik. Bunu günlüğe aldığımda tabii ki daha hoş görünecektir. Şu şekilde alayım isterseniz günlüğümüze. Buyurun. Çok güzel bir pennant hareketi içerisindeyiz arkadaşlar. Pennantlar nedir? Sapı kadar yukarı giden şeylerdir. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Peki o zaman bu bayrağı eğer biz yukarı kırar isek. Buyurun. Şöyle bir sapı var mı? Var. Bu sapı şu şekilde kırıldığı noktaya koyarsak hedefimiz neresi? Hemen hemen 11.800, 11.500, 12.000 böyle bir pennant hedefimiz var. Borsa bunu yukarı kırarsa bizim gideceğimiz yerler oralardır arkadaşlar. Bakın şu bölgede pennant kırılınca ne oluyor? Kırıldı, onaya geldi. Tabii bunu çok küçük olarak görmeyin. Burada birçok insan perişan oldu arkadaşlar. Yani 5700'den 5100'e düştü burada borsa. Yani burası felaket bir düşüş. Burada da mutlaka benzer bir hareketi unutmayın yapacağız. Yani bunu yukarı kırsak şöyle gitsek bile 9000'lere atıyorum oralardan 8600, 8500'lere mutlaka bir onay hareketine geleceğiz. Bunu unutmayın. Ben hepimizin gözünde yani XU100'ün genel görüntüsünün ortaya çıktığını şu kısacık videoyla düşünüyorum açıkçası. Bu bağlamda bundan sonra işlerimizi değerlendireceğiz. Ona göre hareket edeceğiz arkadaşlar. Benim üzerinde çizimler olan grafiğime isterseniz bir dönelim. Benim borsayı takip ettiğim grafik bu arkadaşlar. Şimdi şurada 9167 ne derseniz şurada gördüğünüz gibi bir çanak yapmıştık. Fincan kulp. Hatta çok güzeldi bu. Harika bir fincan, harika bir kulp yapmıştık ve bunun hedefi olarak ben burayı belirlemiştim. Peki şu an ne yapıyoruz biz? Biz kanal üstüne tekrar gidecek olursak arkadaşlar, yani şu şekilde çizeyim.
Biz bu bölgeye tekrar gidecek olursak burada gördüğünüz gibi bir çanak oluşacak. İlk önce tabii ki bu çanak aynı zamanda bizim kanalımız. Yani bunu alıp buraya koyduğumuzda burada başka bir hedef daha olacak. Neymiş o hedef? Şuradan hemen fiyat etiketini yapıştırayım. Orası da 9350'lere tekabül ediyormuş. Ancak tekrar söylüyorum ben. Şu bölgeyi biz bir pennant olarak aldığımızda hedefimiz 11.800, 11.400, daha önce bunu belirlemiştim ben. 11.500, 11.800, 12.000 buralarda bir hedefimiz görünüyor arkadaşlar. Peki kısa da nelerimiz var ona bakalım arzu ederseniz. Şu büyük kanal dibine doğru düştük gördüğünüz gibi. Oradan ikili dip yaptık. İkili dipten kalktık. Henüz düşeni kırdık mı? Kırmadık. Tabi buradaydı bizim düşenimiz. Onu daha önce şu şekilde kırmıştık. Ama tekrar altına geldik. Tekrar üstüne. Yani gerçekten çocuk oyuncağına döndü bu iş. Şu bölgedeki bu düşeni kırmaya ihtiyacımız var. Şu sarı düşeni de kırmaya ihtiyacımız var. Daha sonra kanal zirvesine gideceğiz. Peki arkadaşlar, kanal zirvesine gittik. Hemen kırdık. Gidiyor muyuz 12.000'lere? İşte onu bilemiyoruz. Buraya geldikten sonra tekrar bir karar aşamasına geleceğiz. Savaşla ilgili, Türkiye'nin savaştan uzak durmasıyla ilgili gelişmeler olursa eğer kırıp gideceğimizi düşünüyorum. Ama şu bölgede arkadaşlar dikkat ediyor musunuz bilmiyorum ama grafikler sanki haberlerin kokusunu alıyorlar. Yani o en son Cumhurbaşkanımızın konuşma haberini biliyorsunuz. Şu bölgede gelmişti. Yani buradan kırdık, düşeni de kırmıştık, gidiyorduk. Şu bölgede haber geldi ve tekrar dibe aşağıya inmiş olduk biz. Biz tekrar buraya gidersek eğer burada yine haber gözleyeceğiz arkadaşlar. Yapacak başka bir şey yok. Burada iyi haberler gelirse kırıp yukarı gideceğiz. Burada tekrar kötü haberler gelecek olursa bizi bir 7400 daha bekler. Ya hocam yapma, ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Bakın arkadaşlar, daha önceki oluşumu görüyor musunuz bilmiyorum. Bu süreç bakın şurası 10 Kasım 2022, kırdığımız gün ise 26 Haziran 2023 arkadaşlar. Yani 6, 8, 9 ay sürmüş burası. Burası 9 ay sürerken burayı kaç günde, kaç ayda, kaç haftada atlatacağımıza hiç kimse cevap veremez. O yüzden bu bölgeye gidersek burada karar verilecek. Yani şu an biz burayı kırıp aşağı mı yoksa yukarı tepe kanalın üzerine mi gidiyoruz, üst çizgisine mi gidiyoruz? Buna karar vereceğiz. Buraya vardığımızda tekrar gözümüz, kulağımız tekrar haberlerde olacak arkadaşlar. Yine o tarz açıklamalar gelecek olursa geçmiş olsun, 7400'lerdeyiz. Yok gelmezse yukarı gideriz. BIST 100'deki bütün hikayemiz bu arkadaşlar. Benim BIST 100'e dair söyleyecek başka hiçbir şeyim yok. Biliyorsunuz artık projemizin adı Finansal Özgürlük Yolunda 100 Hisse oldu. Ben mümkün olduğunca vakit bulabilirsem, yani o günde çok maç falan olmazsa ki kış günlerine de yavaş yavaş başlıyoruz. Gerçi bugün ben denize girdim, burası hala yaz ama Türkiye'nin birçok yerinde kış başladı diye duyuyorum, biliyorum.
Tekrar söylüyorum, bu 100 hissemizden dilediğiniz hakkında benden ister Twitter'da, ister TradingView'da, ister burada bilgi alabilirsiniz. Yani bilgi derken ben üstteyim, siz alttasınız da size bilgi vereceğim boyutunda değil arkadaşlar. Yani fikirlerimi söyleyebilirim nacizane. Dolayısıyla bu 100 tane hisseyi de finansal özgürlük yolunda ben kullanmak istiyorum. Ancak şu an biz bilanço dönemindeyiz. Dolayısıyla bilançolar benim için çok şey ifade ediyor. Ben bunlara dayanarak arkadaşlar şu listemde bulunan iki tane hisseyi bugün itibariyle bilançomdan çıkarmak istiyorum. Birisi Alarko Carrier. Huzurunuzda listemden çıkarıyorum. Ben bilançosunu beğenmedim. Bundan sonra yukarı gider mi? Gider. Neyle gider? Haberle gider. Başka şeyler olur. Şirketle ilgili çok güzel haberler gelir. Yukarı gidebilir. Ama ben bu tarz şeylerle uğraşmayı pek istemiyorum. Pek sevmiyorum. Dolayısıyla Alarko Carrier'ı ben 100 hisselik listemden çıkarıyorum. Listemden çıkaracağım ikinci hissem de arkadaşlar. Seykim şu şekilde 20 milyon lira 9 aylık kar getirdi. Yani bu sermaye, öz sermaye, yani bu kar benim için yeterli değil. 18 FK'da bu gelirle bir hisseyi ben listemde tutmak istemiyorum. Dolayısıyla huzurlarınızda Seykim'i de 100 adet hisselik listemden çıkarıyorum. Buraya şimdi iki tane hisse aranıyor, onlara bakacağız. Önümüzde gelecek daha birçok bilanço var. O bilançoların durumuna göre de buraya giren ve çıkan hisseler olacak arkadaşlar. Bilançosu güzel olanları ve ileriye yönelik PEG rasyosu da iyi olanları biz listemize katmaya devam edeceğiz. Ama tekrar söylüyorum, ben bundan sonra size aldığım, sattığım hiçbir hisseyi söylemeyeceğim. Ama bu 100 tane de hisseyi ben sürekli kontrol ediyor olacağım. Haberiniz olsun. Şimdilik benden bu kadar. Ancak tekrar söylemek istiyorum. Her gün bir tane hissenin, bu listeden bir tane hissenin analizini yapmak istiyorum ben arkadaşlar. Dolayısıyla yarın yanılmıyorsam ilk hissemizin analizini yapmak üzere. Yani analiz derken aynı zamanda bir eğitim çalışması boyutunda ilk hissemizin analizine yarın bir hisseyle başlamak istiyorum. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Marmaris'ten selamlar, saygılar. İyi akşamlar, hoşçakalın arkadaşlar.